Sevgili dinleyicilerimiz, hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Çin yüksek teknoloji ve üretim teknolojilerinde endüstriyel dönüşüm olarak gördüğü Made in China iki bin yirmi beş vizyonunu konuşacağız bugün. Bu stratejik planda yaklaşık on teknoloji ağırlıklı stratejik sektörde başat rol oynamayı hedefliyor Çin. Uzay, havacılık, bilişim, yapay zeka gibi birçok alanda başarılar da elde etmiş durumda Çin. E, aynı zamanda da e, iki bin yirmi bir yılının son günlerindeyiz. E, Kuşak ve Yol'un e, bu yılda hangi aşamaya geldiği ve iki bin yirmi ikiye ilişkin öngörüleri de e, konuşacağız. Konuğumuz Harran Üniversitesi öğretim görevlisi e, Doktor Mehmet Ali Koçakoğlu. Sayın Koçakoğlu, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz e, katıldığınız için, sağ olun efendim. E, Made in China iki bin yirmi beş ile başlayalım vizyonla. İmalattan ileri teknolojiye dayalı üretim gücüne dönüşümü hedefleyen Çin, e, malum bu amaçla Made in China iki bin yirmi beş adlı planı iki bin on beş yılında e, yayımlamıştı. Sizinle konuşalım, sizden dinleyelim. Made in China e, iki bin yirmi beş e, nedir efendim?
Aslında Made in China iki bin yirmi beş e, bir gerisinde Endüstri dört sıfır olarak adlandırdığımız bir dönüşüm e, programının bir e, Çin versiyonu diyebiliriz. E, iki bin on bir yılında aslında e, Hannover'de, Almanya'daki Hannover Fuarı'nda böyle bir bu kavram ilk kez e, ortaya atıldı. İşte aslında bu kavram bugün içinde bulunduğumuz artık ve hani son aşamada Metaverse evrenine kadar e, evrilen bir e, süreç. İşte nesnelerin internetini, işte otomasyonun artık daha da gelişmiş halini e, içeren ve e, artık insansız üretim diyebileceğimiz bir şekilde e, üretim şekillerinin, iş modellerinin oldukça değişeceği bir yöntemi aslında e, vurguluyor. E, Endüstri dört sıfır denilmesi sebeplerinden bir tanesi de bildiğiniz gibi işte dünyada daha önceki bu tarım devrimi, sanayi devrimi, işte e, onun öncesinde e, taştan metale dönme gibi e, bu durumları, bu dönemleri e, vurgulaması açısından bu şekilde Endüstri dört sıfır denilmiş. E, dediğimiz gibi iki bin on birde de Almanya tarafından ilk kez e, bir fuarda e, tanımlanmış. E, Çin için ise anlamı biraz daha farklı. Çin e, Endüstri dört sıfırın Made in China iki bin yirmi beş konseptiyle aslında bunun bu var olan e, Paradigmanın Çin versiyonunu evet e, ortaya koydu. Ama Çin için anlamı biraz da e, artık biz biraz olduk, bir sonraki levele atlıyoruz demenin yolu. Çin çok ciddi bir şekilde dünyada en çok mal üreten e, bir ülke olmaya başladı.
Evet.
Orta gelir tuzağı dediğimiz iktisatta kullanılan terim var. Yani belli bir aşamaya kadar geliyorsunuz bununla, fakat bu aşamanın üstüne çıkabilmeniz için artık paradigmalarınızı değiştirmeniz gerekiyor. Üretim konseptinizi değiştirmeniz gerekiyor. Çin de aslında, Çin'in de aslında Made in China iki bin yirmi beşte yapmaya çalıştığı şey bu. Çin e, iki bin sekiz yılında aslında e, dünya finansal krizinde bir şeyi gördü. Dünyadaki talep çok ciddi bir şekilde düştü. Yani kendisinin daha önce ürettiği birçok malın alıcısı azalmaya başladı. Dolayısıyla hem bunu gördü hem de artık düşük katma değerli ürün üretiminin kendisini belli bir aşamadan üste çıkaramayacağını gördü ki biz buna iktisatta orta gelir tuzağı diyoruz. Ee, çok daha fazla mal satmak yerine açıkçası yüksek e, kaliteli ürünler, yüksek teknoloji içeren ürünlerin ihracatına daha fazla ağırlık vermek istiyor. E, bu, bunun çeşitli faydaları var. İşte dediğimiz gibi hem ülkeyi orta gelir tuzağından çıkarıyor hem de e, çevreyle ilgili e, problemlerin azalmasına sebep oluyor. Çünkü bu işin aslında bir tarafta bu Made in China iki bin yirmi beşin dönüşümünün en önemli kurallarından bir tanesi de aslında çevresel sorunlar. Biliyorsunuz daha geçtiğimiz günlerde İskoçya'da COP yirmi altı toplantıları yapıldı.
Evet.
Burada insanların işte ülkelerin belli bir süre sonra e, dünyaya salgıladıkları karbon emisyonunu sınırlandırmasına yönelik hedefler konuşuldu. Ve e, işin daha ilginci bundan sonra karbon emisyonu e, fazla üretim yapan ülkelerin ürünlerine daha fazla vergi getirilmesi gibi bir gelişme söz konusu. E, biliyorsunuz şu anda Çin'de beş yerde e, artık bildiğimiz fiziki para kullanılmıyor.
Buyurun.
Dijital paralar kullanılıyor. İşte çok ciddi ödeme yöntemleri var. WeChat gibi, Alipay gibi bunların e, nakit parayı e, ortadan kaldırmaya yönelik e, çok ciddi uygulamalar var. Bunların kullanıcıları inanılmaz şekilde fazla. E, bakıyorsunuz çok hızlı trenler çok ciddi şekilde e, sayıları arttı. Hızlı trenler, e, mıknatıs trenler dediğimiz maglevler, e, bunların rotaları, bunların e, hatları, yolları çok fazla gelişti.
Evet.
E, öte taraftan işte Şangay'da, Shenzhen'de e, elektrikli araçlar, şoförsüz araçlar, bunlar artık deneme aşamasından geçip artık günlük hayattaki pratikler haline gelmeye başladı.
Evet.
İşte Çin kuzeyinde e, kurulan akıllı kentler var. Bunlar şimdilik tematik kentler gibi ama ilerideki dönemde bütün bunlar e, aslında yapılacak olanların e, bir prototipi. Çin bu şekilde bir dönüşüme gidiyor.
Evet.
Bu dönüşümün yolunu açan şey de e, bizim Made in China iki bin yirmi beş dediğimiz e, konsept. Bu konsept temel olarak da şu şekilde ifade ediliyor.
Buyurun.
E, Çin'de üretilenden değil, Çin'de yaratılana dönüş. Yani Çin'de eskiden Çin'de üretilmiştir, Made in China yazıyordu. Ama artık Created in China, yani Çin'de yaratılmıştır şeklinde e, bir konsept değişikliği. Yani bir şeyi e, alıp yığın şekilde üretmekten ziyade bir şeyi sıfırdan yeni bir ürün, inovatif bir ürün halinde e, piyasaya çıkarmaya yönelik hedefler bunlar. E, yurt dışında okuyan Çinli öğrenciler, e, işte Huawei, beş G, bütün bunlar göz önüne alındığında Çinlilerin bu konuda gerçekten başarılı olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, Sayın Koçakoğlu, siz de değindiniz. E, toplam on sektöre, e, odaklanan bir ulusal plan ama teknoloji, teknolojik atılım burada özellikle büyük önem arz ediyor.
Evet.
Değindiniz. Demiryolu, havacılık, uzay, tarım ekipmanları, enformasyon, yani birçok, e, burada gündem başlığı önemli.
Evet.
E, Çin iki bin yirmi beşe kadar ülkede üretilecek teknolojinin yüzde yetmişinin, e, Çin malı olması şeklinde bir, e, öngörüde bulunuyor. Böyle bir, e, hedef var. E, buna ilişkin neler söylemek istersiniz?
Şimdi aslında Made in China iki bin yirmi beş zaten aslında temel olarak üç aşamadan oluşuyor. Bunların aşamalarından bir tanesi iki bin yirmi beşte, bir tanesi iki bin otuz beşte, bir tanesi de iki bin kırk dokuz. Yani tarihler bu şekilde belirlenmiş. İşte iki bin yirmi beşte Made in China iki bin yirmi beş konsepti hani başlangıç olarak şey, öncelikle eşitsizliklerin azaltılması ve teknolojik buluşlara önem verilerek katma değerli ürünlerin sayısının artması olarak hedeflenmiş.
Evet.
iki bin otuz beş yani ikinci aşamaya gelindiğinde, yani iki bin yirmi beşten on sene sonrasında yüksek teknolojide elde edilecek başarıların işte sonucunda orta düzeyli e, yüksek teknoloji ülke grubuna e, girme hedefi var. iki bin kırk dokuz yılına gelindiğimizde ise e, bu yıl biliyorsunuz Çin Halk e,
Tam da yüzüncü yıl oluyor değil mi aynı zamanda Çin devriminin? Evet.
inovasyon sonucunda elde edilecek başarıların sonucundan en üst düzeye çıkmak olarak e, belirlenmiş. E, Çinlilerin biliyorsunuz daha önce de kalkınma planları her zaman var. Bu kalkınma planlarındaki e, planların gerçekleşme yüzdeleri de göz önüne alındığında işte Made in China iki bin yirmi beş stratejisindeki bu üç aşamanın da nasıl gideceğine yönelik e, aslında bir fikir edinebiliriz.
Evet.
Örneğin şimdi eşitsizliklerin azaltılması dedi iki bin yirmi beş yılında. Biliyorsunuz geçenlerde e, Başkan Xi Jinping bir açıklama yaptı ve dedi ki ülkemizdeki e, yoksulluğu bitirdik dedi. Yani artık bizde yoksulluk değil, evet fakirlik belli bir düzeyde var ama yoksulluk sınırında kalan insan sayısı yok ve mümkün oldukça e, ülkedeki e, gelir düzeyini e, birbirine yakınlaştırmaya çalışacaklarını söyledi ve bununla ilgili zaten projeleri var.
Evet.
E, öte taraftan artık Çin e, bu algıyı, Çin malı algısını uzun zamandır aslında yıkmaya başladı. İşte bugün e, elimize aldığımız cep telefonlarından eskiden iki tane bilindik marka vardı. Bugün artık birçok bilindik Çin markası var. Biz bunları görüyoruz.
Evet. Yüksek teknoloji, evet.
E, e, tabii ki yani çok yüksek teknoloji ve şimdi yüksek teknolojiyle oldukça işte gidiyor. Biliyorsunuz en son e, geçenlerde e, yine uzay çalışmalarında çok ciddi e, bazı gelişmeler yaşandı.
Evet.
Dünyanın en hızlı bilgisayarları üretildi, kuantum bilgisayarları üretildi. E, bu açıdan bakıldığında evet, Çin bu hedeflerini yakın zamanda e, gerçekleştirecek gibi görünüyor. E, ve burada dediğimiz gibi Çinlilerin planlama e, yapma ve bu planların sonuçlarını da e, elde etme konusundaki başarıları zaten geçtiğimiz yıllardaki e, gördüklerimizden aslında bize aşina. O yüzden ben e, bu iki bin yirmi beş, iki bin otuz beş ve iki bin kırk dokuz yıllarındaki aşamaların e, hızlı bir şekilde gerçekleşeceğine inanıyorum.
Evet. Ee, Sayın Koçakoğlu, malum dünya neredeyse iki yıldır e, bir pandemi etkisi altında, kovid on dokuz pandemisi e, altında. E, bu bütün yaşamı e, etkiliyor. E, ekonomi, sağlık başta olmak üzere. E, şüphesiz bundan e, kuşak yolda e, az oranda da olsa atlatsa da e, etkilendi. E, Kuşak Yol'un iki bin yirmi bir yılının şu son günlerini e, yaşadığımız e, evrede Kuşak Yol'un geride kalan yılının nasıl değerlendirirsiniz ve iki bin yirmi ikiye ilişkin öngörüleriniz nelerdir?
Şimdi e, aslında iki bin yirmi bir yılında da iki bin yirmi yılında da evet bütün dünya pandemiyle çok ciddi şekilde e, uğraştı. Hala da uğraşılıyor. E, ancak şöyle bir şey var. E, biliyorsunuz e, hızlı tren e, hatları kuşak ve yol kapsamında e, inşa edilen, işte e, Çin'den çıkıp Almanya'ya, İngiltere'ye giden ve Türkiye'den de geçen bu hızlı trenlerin sayısı, ticaret trenlerinin sayısı iki bin yirmi birde oldukça arttı.
Türkiye'den de evet, ticaret trenleri.
Hatta e, biliyorsunuz özellikle Türkiye'de deniz yoluyla yapılan, çünkü dünyada ithalat ve ihracatın yüzde sekseni deniz yoluyla yapılıyor. Ancak e, özellikle navlunların bugün çok ciddi arttığı bir ortamda şu anda herkesin dilinde olan şey şu: ticaret trenlerinin sayısı ne kadar arttırılabilir? Çünkü bugün e, deniz yoluyla Çin'den Türkiye'ye bir yükün gelmesi ortalama geçmiş dönemlerde otuz otuz beş günken bugünlerde yetmiş günlere kadar çıkmış durumda. Daha önceleri iki bin üç bin dolar bandında giden navlunlar e, T U başına e, şimdilerde on üç on dört bin dolar.
civarında bu şekilde ciddi fiyat artışları var. Bu fiyat artışlarının önüne geçmesinde ve deniz yolunun e, etkisinin azalmasında en büyük olaylardan bir tanesi aslında kuşak yol girişimindeki yapılan bu yeni e, hatlar. E, bu yük trenleri, bu ticaret trenlerinin sayısı ve sefer sayısı o kadar çok arttı ki aslında kimse bu kadar çok artacağını da beklemiyordu. E, yine baktığımız zaman evet, pandemiden bütün dünya etkilendi. Çin bugün hala daha kapılarını en sıkı şekilde aslında dünyaya kapatan ülkelerden bir tanesi aldığı önlemlerle. Ama bakıyorsunuz ki dünyada en fazla doğrudan yabancı yatırımın yapıldığı ülke yine Çin. Dünyada en fazla ihracatı gerçekleştiren ülke yine Çin.
En çok büyüyen, evet.
Ee, ve bunda tabii ki en çok büyüyen ülke yine Çin. Orada yaptılar ee, ve bunda tabii ki kuşak yol girişimi ülkelerinin e, bunda çok büyük faydası var. E, kuşak yoldaki ticaret trenlerinin de çok büyük e, payı var bu işte. Benim e, iki bin yirmi iki yılı olarak öngöreceğim şeylerden birisi şu. Dün hatta şöyle bir toplantı, şöyle bir televizyonda bir program vardı. İstanbul Ticaret Odası Başkanı ve oradaki diğer bazı arkadaşlar şunu söylediler. E, bu ticaret trenleri Çin'le Avrupa arasındaki ticaret süresini yaklaşık on üç ile on beş güne indirdi. Bu nereden baksanız üçte bire yakın bir e, süre. Yani çok daha avantajlı.
Evet.
E, öte taraftan deniz namlularının bu kadar arttığı bir dönemde e, buna çok ciddi bir alternatif oldu. Yarın öbür gün, yani önümüzdeki yıllarda e, ben bu tren yollarının, ticaret trenlerinin e, deniz yolu trafiğin, deniz yolu taşımacılığından çok büyük şekilde rol çalacağını düşünüyorum. Tabii ki deniz yolunun avantajları bir anda çok yüksek taşıma, e, bunlar, bunlar inkar edilemez ve deniz yolları hiçbir zaman göz ardı edilemez. Ama özellikle mal taşımacılığında e, bu tren yollarının, kuşak yol kapsamındaki tren yollarının e, deniz ticaretinden çok ciddi e, bir rol alacağına inanıyorum.
Son olarak vermek istediğiniz mesajlar, belirtmek istedikleriniz efendim alalım ve yayınımızı tamamlayalım.
Valla aslında bugün şeyden bahsettik. Çin'den, işte Made in China iki bin yirmiden bahsettik. Aslında burada bir teknoloji transferleri var. İşte e, üretimin, imalatın başka ülkelere kaydırılması var.
Evet.
E, biz de kuşak yol kapsamındaki bir ülke olarak, Türkiye olarak biz de aslında bu e, sermaye ihracı dediğimiz bu teknoloji aslında değişiminden, e, yatırımlardan daha fazla pay almak istiyoruz. E, ben biliyorsunuz Harvard Üniversitesi'nde de Teknokent'te görevliyim.
Evet.
E, Teknoloji Transfer Ofisi'nde görevliyim. E, bizim özellikle Çinli firmalara yönelik de yaptığımız çalışmalar var. E, çünkü biz açıkçası Çinli firmaların e, Türkiye'nin bu bölgesindeki fırsatları da görmesini ve gelmelerini, buraya gelmelerini çok arzu ediyoruz. E, onlarla birlikte burada çalışmaktan e, büyük mutluluk duyacağız. Burada çok ciddi altyapımız var, teknolojik altyapımız var, e, yol, otoban gibi e, her türlü ulaşım altyapımız, e, sağlam bir altyapımız var. E, bunlarla birlikte e, biz de Made in China iki bin yirminin bu teknoloji transferinde e, açıkçası biz de bir payımızı almak istiyoruz.
Evet. Harran Üniversitesi Teknokent.
Onun için Çinli firmalara buradan Harran Üniversitesi e, Teknoloji Transfer Ofisi ve Şanlıurfa Teknokent olarak biz de aslında bunda, biz de burada varız diyoruz.
Evet. Bunu da
E, her zaman da kapımızın açık olduğunu özellikle belirtmek istiyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, umarım mesajınız da e, ulaşır efendim. E, bu vasıtayla, yayınımız vasıtasıyla.
Yerine inşallah, inşallah.
Ee, Sayın Koçakoğlu, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Çok sağ